Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung Galaxy A9 tableti nasıl bir Vestel Android televizyona bağlamayı göstereceğim. Öncelikle televizyonunuzun normal kanalda olması gerekiyor. Ve tabletinizin kendi internetinize bağlı olması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi buradan bir ayarlara giriyorsunuz. Ayarlar şu şekilde giriyorsunuz. Buradan şimdi bakayım bir şöyle buralardan bağlı cihazlara giriyorsunuz. Şuradaki bağlı cihazlar. Buradan şuna giriyorsunuz. Smart Wave yazıyor. Giriyorsunuz. Burada tablet, diğer bağlı cihazlar, Android TV çıktı gördüğünüz gibi. Televizyonunuz normal kanalda. YouTube'da falan bağlanmaz yani. Bağlanıyor, evet. Şimdi başlat diyorsunuz. Ve televizyon bağlanacak. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi bağlandı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.